Merhaba. Bugün baniçka yapıyoruz. Bulgaristan yöresine ait yöresel bir börek. İçi yumuşacık, dışı çıtır. Bir kaba 300 gram peyniri alıp küçük parçalara ayırıyoruz. Üzerine 1 su bardağı yoğurt, 5 tane de yumurtayı ekliyoruz. Karıştırdığımız harcı serdiğimiz yufkaların içerisine serip şekildeki gibi katlayıp rulo yapıyoruz. Ve yaptığımız ruloyu da ortadan ikiye katlıyoruz. Aynı işlemi diğer yufkalara da uyguluyoruz. Ve ardından tepsiye aldığımız böreklerin üzerine erimiş tereyağı sürüyoruz. Üzerine yumurta sarısını da sürdükten sonra önceden ısıttığımız 190 derecelik fırında 25-26 dakika pişiriyoruz. Ve böreğimiz hazır. Mis gibi peynir ve tereyağı kokuyor. Yanında da lütenitsayla. Afiyet olsun. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.